Herkese merhaba değerli dostlar. Son Bilgiler kanalımızın güzel izleyicileri. Bugün de kanalımız sizler için yepyeni bir diziden güzel görüntüler getirdi arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup videolarımızı like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Bugünkü videomuzun kahramanları yepyeni dizimiz olan Bizi Ayıran Çizgi dizisinin 1. bölümünden görüntülerdir arkadaşlar. Həmin görüntüleri sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Umarız ki sizler de çok memnun kalacaksınız şu güzel görüntülerden. Yepyeni bölümlerimiz geldikçe sizlere yeni görüntüleri takdim edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.